Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir lezzet olan pastane usulü tavuk göğsü tarifiyle geldim. Çok lezzetli, yazın sıcaklarda da buz gibi tüketebileceğiniz harika bir tatlı tarifi. İlk önce tavuk göğsünü yapmayla başlıyoruz. Tencereme tereyağımı aldım ve üzerine unumu ekliyorum. Ve güzelce unun kokusu çıkasıya kadar kavuruyoruz. Rengini çok koyulaştırmayalım. Muhallebimiz o zaman beyaz, istediğimiz rengi ulaşamayız. Şimdi üzerine sütümüzü ekliyoruz ve bir yandan çırpıyoruz. Bu şekilde çırparak kaynayasıya kadar pişiriyoruz. Üzerine şekerimizi ekliyoruz ve bir paket vanilyamızı ekleyip hazır hale getiriyoruz. İki aşamalı bir tatlımız bu. İlk önce tavuk göğsümüzü pişiriyoruz. Üzerine daha sonra spanglemizi pişireceğiz. İsterseniz bu tatlıyı kupta, isterseniz de cam tepsilerde de yapabilirsiniz. Muhallebimiz piştikten sonra üzerine sütümüzü ekliyoruz ve mikserle pürüzsüz hale gelesiye kadar çırpıyoruz. Kıvam bu şekilde. Soğuduğunda, donduğunda tam istediğimiz kıvamı alacak. Bu şekilde kuplarımıza paylaştırıyoruz. Şimdi kakaolu kısmına geçelim. Tenceremize sütümüzü alıyoruz. Şekerimizi, kakaomuzu, unumuzu, yumurtamızı ekleyip çırparak kaynayasıya kadar pişiriyoruz.
Piştikten sonra altmış gram bitter çikolatamızı ekliyoruz. Eriyesiye kadar karıştırıyoruz. Daha sonra buzlukta soğutmuş olduğum buz gibi suyumuz var. Suyumuzu ekleyeceğiz. Daha sonra kuplarımıza paylaştırmaya hazır hale gelecek. Tavuk göğüslerimiz de dondu, kabuk bağladı. Çok lezzetli, hafif bir tatlı oluyor. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.